Bugün herkese herkese iyi akşamlar. Bugün Adanalı kardeşimiz, gördüğünüz gibi Adana'ya kar yağdıran adam.
Adana'ya kar yağdı.
Faturayı da al kardeş. Gördüğünüz üzere üç yüz elli frank.
üç yüz elli frank bir anahtar kilidi değişmiyor.
Bugün e, evin içinde kilitli kalıyor. Şu gördüğünüz anahtarı sadece değiştiriyoruz. Kapat bir kapıyı kuzen. Sadece şu göbeği düşünün. Şu göbeği düşünün. Arkadaş içten çevire çevire kırıyor. <laughs> Ve onun bedelinde de üç yüz elli frank. Faturayı ver bir tekrardan. Yani inanılmayacak bir olay. El emeği altmış frank. Pardon. Kilidin fiyatı altmış frank, el emeği iki yüz doksan frank. Yani inanılacak gibi bir şey değil. Yani Türkiye parasıyla da bugün tahminim iki buçuk üç milyar bir para yapıyor. Yani akşam akşam Adanalı kardeşimize çok teşekkürler. Şu gördüğünüz küçücük bir anahtar. Evin gülü gülü.